Fethullah Gülen'in yeğeni Kemal Gülen ve Ammar Gülen'in kardeşi öğretmen Selahattin Kenya'dan kaçırıldı. Eşi, eşi Seriye Hanım video paylaştı. üç Mayıs'tan beri kayıp. Kenya'da öğretmendi. Sıradan bir insan. İyi bir Müslüman. Kenya Yüksek Mahkemesi karar kabul etti. Selahattin Gülen terörist değildir. Eğitim faaliyetiyle uğraşan bir öğretmendir. MİT'in onu kaçırmak istemesi bir terörizmdir. Bir şerefsizliktir, bir namussuzluktur, bir ahlaksızlıktır, e, mafyalıktır diye karar aldı. Fakat Kenya Türkiye Büyükelçiliği bunu takmadı. Cavit Çağlar'ın uçağa gitmiş jeti ve gizli kapaklı çuval, çuval geçirilen Selahattin Gülen Türkiye'ye getirilmiş. Ben de dün e, bütün gün nerede olabilir diye araştırma yapıyordum. Biliyorsunuz ülkemizde insanları MİT Türkiye içinden de kaçırıyor, Türkiye dışından da kaçırıyor. Ve nerede olduğunu bulduk. Nasıl bulduğumu sormayın. Atatürk Orman Çiftliği'nde Kaçak Saray var biliyorsunuz. Ve Kaçak Saray'ın bahçesinde MİT'in işkence merkezi var. Çiftlik olarak biliniyor. Cevheri Güven haber yapmıştı. Bu işkence merkezi eski e, Mamak cezaevi gibi dizayn edilmiş. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra darbeci askeri vesayetin Gladio elemanları kontra gerilla Mamak'ta işkence yapardı. bir milyon insanı işkenceden geçirmişti. Şimdi bir milyon insanı e, saray bahçesinde, MİT merkezinde e, işkenceden geçiriyorlar. Çok büyük yapmışlar. Mahzenler varmış e, yerin altında. E, yani yerin üstündeki e, işkence merkezi Levent Ersöz, ETÖ'cü, Levent Bektaş, Levent Göktaş, Atilla Kaya e, yönetiyor. E, bunlar ETÖ'cü, balyozcu, darbeci. Kimisi emekli, e, kimisi emekli değil. Bunlar işkence yapıyorlar. Milliyetçi geçinen e, M H P'li katil polisleri, MİTçileri kullanıyorlar ve e, A K P'den pek kimse yok. A K P'nin sarayı var orada kaçak. MİT'in işkence merkezinde ETÖ'cü darbe ortakları var. İsimlerini verdim. Levent Ersöz'ün asit kuyuları icat etmiş Veli Küçük'le, Atilla Kaya'yla bin dokuz yüz doksanlarda on dokuz bin faili meçhul cinayet işlemiş. Arif Çetin'in ve e, şu anda yönettiği, aynı zamanda Teoman Koman'ın Jandarma Genel Komutanı, Komutanı olarak bin dokuz yüz seksen dokuzda kurduğu, Bir sürü şerefsiz, katil, faşist şimdi Ankara'nın göbeğine taşımış. Asit kuyuları BOTAŞ'ta, Cizre'de bulunuyordu. Ben ortaya çıkardım iki bin sekizde. Dava açılmıştı. Tahir Elçi dava açmıştı. Ee, benim ihbarım, e, kitabım nedeniyle. İçeri atılmıştı jitemciler. Erdoğan çıkardı, onlara görev verdi ve kendi saray bahçesinde işkence yaptırıyor masum insanlara. E, H D P'den kaçırıyorlar, cemaatten kaçırıyorlar. En ağır işkenceler cemaat üyelerine, H D P üyelerine yapılıyor. Cemaat parti pırtı değil, H D P parti. Erdoğan siyasi rakip olarak gördüğü H D P'yi ve dini rakip olarak gördüğü hizmeti temizlemek, yok etmek için dinsiz kafir ETÖ'cüleri kullanıyor. Levent Ersöz ve Doğu Perinçek ekibini kullanıyor. Yusuf Dinç ailesine müjde vereyim. Öldürmemişler henüz. Bir hücrede bulunuyor Yusuf Dinç. Ee, Galip Yüksel e, Özyiğit de e, kızına müjdeyi vereyim. İşkenceyi yapmışlar. Atmışlar bir hücrede. Orada sarayda bulunuyor. Sarayın içinde değil, dışında. Atatürk Orman Çiftliği'nde Levent Ersöz'ün işkence merkezinde, mahzende, yer altında. Dehlizler var. Burayı yakmak lazım bence. MİT'in işkence merkezi sarayda, Atatürk Orman Çiftliği'nde. Ee, arayanlar için söylüyorum. Yani bir yakınını e, MİT kaçırmışsa eğer oraya götürülüyor. Daha önce Lübnan'dan birini kaçırdılar bayan. altı ay işkence yaptılar. Tecavüz ettiler. Bir P K K'lı diye kaçırılan H D P'liye. Bir bayan Ayten Hanım'a. Ben uzun zamandır takip ediyorum bu şerefsizlerin ne yaptığını. E, bu rejim yobaz bir rejim. Faşist bir rejim. Hitlerci. İnsanlıkları falan yok. Masum Müslümanları kaçırıyorlar. Masum öğretmenler. Muhalif diye kaçırılanlar. İşkenceye uğrayanlar. İşkenceyi şöyle yapıyorlardı. Elektrik e, vermişlerdi. Soğuk su döküyorlardı. Bir sandalyede bağlıydı, dövüyorlardı. Selahattin Gülen ağır işkence görüyor. Fethullah Gülen'e rahatsızlık vermek için, üzmek için yapıyorlar herhalde. Yoksa masum bir öğretmen terörist değil, darbeci değil, hırsız değil, soysuz değil. A K P'liler hacaret çeksinler diye anlatıyorum. Siz nasıl Müslümansınız? Nurcular hacaret çeksin diye anlatıyorum. Süfyan Erdoğan'a destek veren şerefsizler. Sizin Süfyan reisi sizi cehennemin dibine götürüyor. İmanlarınızı, dininizi çaldı. Zemherir soğuğu sizi vuracak.
Müslüman insanları yok ediyorlar. Allah ile savaşıyorlar. Peygamberle savaşıyorlar. Müslüman insanlarla, Anadolu insanıyla savaşıyorlar. Paganizm bunlar. Dinsiz mülhitler. Ne kadar köpek varsa kuduz hizmetin üstüne saldırıyor. C H P'li elitler de biliyorlar. Bu adamlardan haberleri var. Ne yaptıklarını da iyi biliyorlar. Kibir ile eziyorlar. Kibir ile Anadolu'yu ezen bu Gladio şebekesi ortaya çıkartılmalı. Kirli bağırsakları. Sedat Peker'in deşifresi yetmez. Allah belalarını verecek elbet. Biz havale ettik. Abdurrahman Dilipak'ın havalesine benzemez bu işler. Hak dostlarının havalesi direkt Allah'a yapılır. Arada aracı yoktur. Mazlumun ahı yeri göğü inletir. Masum insanlara cezalar kestiler. Cezalarını yaptılar, çıkartmıyorlar. İnfaz yasası çıkardılar. İstinafta bekliyor e, davalar. Hapisten çıkartmıyorlar. Pek çok kadın var. H D P'den, hizmetten, istinafta onaylanan, terörist damgası basılan, terör suçlusu ilan edilen, alakası ilgisi yok. Darbecilikten ceza kesmiyorlar on beş Temmuz'dan dolayı. Fethullah Gülen grubuna bağlı diye ceza kesiyorlar. H D P'ye oy verdi diye ceza kesiyorlar. Yatanları da çıkartmıyorlar. Dışarıda saklanan ceza yemiş bir sürü masum insan var. Ülke dışına çıkamıyor. Böyle bir durum var. Ne yapıyor bu rejim? Masum insanları cezalandırıyor, namuslu insanları, mafyaları, kokain ticareti yapanları koruyor. Rantı var çünkü.